Arkadaşlar selam herkese. Bugün heronpuppy ile birlikte lavlardan kaçmaya çalışacağız. Hadi çabuk koş, üç saniye kaldı.
Ve iki saniye kaldı. Hemen çıkmamız lazım. Çabuk gel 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 gel. Oh, yükseldi lavlar. En yüksek yere çıkmamız gerekiyor. Ceroş koş. Durmadan koşman gerekiyor.
Tamam, buradan da daha yükselecek öyle mi?
Yandık. Evet yandık Ceroş.
Kaldık.
Tepeye çıkmamız gerekiyordu.
Hayır, bence burası gayet yüksekte. Şuraya beni çıkarttırırsan.
Oraya mı?
<laughs> Çıktı.
Çık bakayım. Tamam sen çıktın. Ceroş. <laughs> Hayır Ceroş.
<laughs>
Hayır, yanmak istemiyorum. Aa, ben geçtim.
Ben kaldım.
Ceroş orada kalmayı tercih etti. Tamam sen mi kazanacaksın ben mi kazanacağım?
Kaldın mı?
Bekliyoruz. on beş saniye var.
Sen kazan. <laughs>
<laughs> Yana yana geliyor. Aa, öldü.
Yukarı Yukarı çıkamadım.
Öldü.
<laughs>
Şurada bir elmas var. İlk bölümden arkadaşlar maalesef. Ah be Ceroş. Şu elmasın üstüne atlayacağım. Kız da kaptı ya. O elması en son alıyorlar.
Sen e, kazandın, kazandın.
Kız kaptı elması. Evet, ben de bu arada bir sürü özel güç var bu oyunda, biliyor musun? Bak sırtımda roket bile var.
Evet.
Şöyle. Ondan sonra bu var. Bu hızlı koşturuyor. Bu zıplatıyor. Bu ne yapıyordu? Bunu ne yaptığını anlayamadım. Şimdi yeni bölümdeyiz.
Tamam.
Sence neresi? Salıncağın tepesi gibi.
Salıncağın tepesinde elmas var.
Bence. Evet evet, onları almamız lazım.
Aa, çıktım.
Nasıl? Aa, ben çıkamadım.
Çıktım, aldım. <laughs>
Ceroş nasıl çıktın oraya? iki sıfır. Allah'ım inşallah ben ölmeyeceğim bu bölümde ne.
Öleceksin orada.
Çılgın takipçiler de burada. Hayır ölmeyeyim değil mi?
Öleceksin sen, aşağıda kaldın.
Ya hayır.
Evet, baksana.
Olamaz. Lavlar buraya kadar yükseliyor. otuz saniye var ama ya, daha başarırız herhalde. <laughs> Ya nereye çıkmışsın ya?
Şurada şurada şöyle bir dans edeyim.
Hayır ya. Hayır.
Aşağıdaki aşağıdakilere dans ederek bakayım şöyle.
Ayağım yandı. Ayağım yandı. Lütfen.
<laughs>
Lütfen. Tamam şuraya çıkalım. Tamam şuraya çıkalım.
Şurada. Ay, yukarı yukarıda elmas var.
Lütfen. Çıktım. Çıktım çıktım geldim.
Aldın.
Aynen.
<laughs>
Yes. Başardım. <laughs> O oyun var ya, hem kolay hem de zor. Bu oyunu seviyorum. Bazen çok zor oluyor. Baksana ne kadar kişi? bir, iki, üç, dört, beş kişi.
İki, beş kişi.
beş kişi kazanmışız.
Evet, bayağı da çok kazandık değil mi?
Evet evet. Yani kolay bir oyun değil ya. Bazen zor oluyor. yüz yirmi beş puana çevirebilirsin diyor. Spin çevirdim. Medkit geldi. Can basıyormuş.
Em, borular olsun.
Aa, ben bakamadım. Air var.
Borular.
Aa, aa, haritanın altında kaldım.
Allah. <laughs>
Heh. Hayır, aşağı düşüyordum az kalsın.
Koş koş koş. Bunun yukarı çıkma.
Bunun arkasından bir merdiven var. Evet evet var.
Aa, buradan yukarı çıkılmıyormuş.
Çıkılıyor.
Ha tamam.
Çıkılıyor çıkılıyor gel. İttirmeyelim ablacığım, ittirmeyelim ablacığım.
Allah, yükselmeye başladı.
Herkes birbirini aşağı düşürmeye çalışıyor.
Elmas var.
Çıktım.
Hayır.
Ya kapamadım ya. Hemen de kaptılar. Bu iki şeyden bir tanesi çökebilir bence. Bakalım neresi hayatta kalacak. Aha, aşağı düştüler.
Burada duruyorum.
Ben de buradayım. Dur bakalım. Sen orada, ben burada bakalım. İkisi de hayatta kalacak mı yoksa biri çökecek mi?
Tamam.
Geliyorlar hızlı bir şekilde.
Kaç puanım olduğunu nereden görüyorum?
Kaptan benim yüz seksen beş puanım var şu anda.
O yüz seksen beş. Benim on beşmiş.
<laughs>
Bence burada herkes hayatta kaldı.
Aynen bence de kazandık. Sıfır. Buradan sonra atlasan da ölmüyorsun zaten. Hop düştük.
Herkes kazandı.
Çok easy de ondan. Bence parkurlu gelirse çok zor olur. Parkurlular güzel oluyor.
Evet, böyle zor bir harita seçelim eğer harita ekranı sende de çıkarsa.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Sıfır.
E, hemen seçildi.
Hos. Ne? En tepeye çıkacağız. Çok basit.
Evet, bu eve hiç girmeme gerek yok.
Yani böyle easy yerine bizi pro olarak zorlamaları gerekiyor. Elması ben kapacağım bak.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kız nereye çıkıyor? Ben onun çıktığı yeri takip edeceğim.
Aa hayır.
<laughs>
Olamaz. Orası galiba daha yüksek. Doğru. Şaka mı bu?
Evet. <laughs> El sallıyorum.
Şaka mı bu? <laughs> Yandık.
<laughs>
Allah aşağı düştü çocuk korkudan. Oraya gitmek için atladı. Ama oraya gelemedi.
Hatta.
Dur bakalım gerçekten orası hayatta kalır, burası yok olursa. Şaka mı bu derim yani.
<laughs>
Aa hayır geliyor. on beş saniye var. Yok Ceroş biz ölmeyiz ölmeyiz.
Ama ya boş, boşuna mı çıktım buraya?
Değil mi?
Güle güle.
üç, iki.
Güle güle.
Hayır.
Kazan.
Hayır. Of.
İnanmıyorum ya.
Of. Öldü bir çocuk. O az kalsın gidiyordum ha.
Bir, biraz <laughs> birazcık daha gitseydi var ya, kaybetmiştin.
Canım yarıya düştü. Evet kesinlikle belki kaybedebilirdim.
<laughs>
Aha. Obi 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 obi.
Um, obe tamam. Hangi obi? Soldaki obe mi? Sağdaki obe mi?
En soldaki, en soldaki, en soldaki.
Ee, onu seçmediler.
Ya bu çok kolay ya. Durun arkadaşlar.
Oy oy. Bir dakika. E, ama ittiriyorlar beni.
Hayır. Ceroş, yukarıdan gitmek daha mantıklı.
İttiriyorlar. Nereden?
Yukarıdan gitmek daha ma- man- mantıklı. O engelin üstünden gitmek.
Tamam.
Elması ben alacağım. Ben çıktım tepedeyim.
Ee, tamam, geliyorum.
Elması da kaptım. Ana çok az kişi kalmış. Iy, <laughs> aşağı düştüler şu anda. Arabalı çocuk geldi. Lamborghini çocuğun arabaya bak. Ferrari mi Lamborghini'li?
Geliyorum.
Sadece üç kişi kazandık.
Beni yukarı hayır.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Olamaz ya. Ceroş gitti.
Ya son
O prolar yaptı bunu diyor. Ve iki kişi kazandık sadece. Vay kolay sandım ben bunu.
zor kol, kol, <laughs> kolaydı ama
Cennet Mahallesi. Vay be.
ya yok artık.
Vay be Ceroş sen çıkardın oradan nasıl düştün be Ceroş ya.
<laughs> Sen sevin diye düştüm.
Ya ya.
<laughs>
Bakalım gene bir zor gelsin. Aha obi gene.
Aha.
Bu durum bak herkes aynı anda zıplıyor.
Çekilin, bu sefer önce ben alacağım.
Hiçbir şey göremiyorum.
Tabii önden önden gidiyorsun hemen. Ben arkada kalıyorum. Sonra beni ittiriyorlar. <laughs>
Oo bu birazcık zor bence.
Neredesin? Hı.
Biz bu çocukla kapışırken birimiz düştü diye neyse yavaşladı. Şu anda ben elmasa geldim.
Ben düştüm aşağıya.
Yapma Ceroş ya.
Düştüm ya.
Ve aldım elmas.
Aldın.
Aynen. Hamsi koydum tavaya.
Oo.
Geliyor o da. Herkes geliyor şu an. Bu sefer daha fazla kişi kazandık gibi.
İnanmıyorum ya. Gerçekten.
<laughs> Win! Win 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 win.
Dördünüz. Dördünüz kazandınız. Aşağıdaki kız da gitti.
bir, iki, üç. dört kişi kaldık aynen.
Evet.
Bu da gene kolay görünüyor ama azıcık zordu.
Bir, bir sonraki bir sonraki eli kazanan kazanan ne olsun?
Hızlı hızlı oynanıyor. Evet. Şeyin şampiyonu mu oluyor şimdiki kadar her yer, her şeyin?
Her şeyin şampiyonu.
Öyle bir şey, öyle bir şey olmuyor tabii Ceroş'uk.
<laughs> Hayır.
Aynen her şeye kazanan oldu.
<laughs> Ah, evet.
Ha, ha, Giant House mu?
Evet.
Tamam. Special Giant House demek. O ne demek ne yani? Nasıl bir bölümmüş bu bakalım.
Özel dev ev diyordu. Oy oy yukarıda.
Aa tepede Barry gibi.
Neden onun
Barry Prison Run gibi.
yukarı mı?
Coin sağlar. Aha kovalıyor.
Oy. Ay ay.
Çok iyiymiş. Herkes öldü.
Herkes öldü bir anda. Ölmedim.
Ben de şimdi geliyorum. Yukarı doğru çıkacağım.
Ve yukarıda da varsın.
Aa yukarı çıkılmıyor.
Aa,
Bir şey dedim, biz yanlış yere mi girdik acaba? Ev dışında. Aa evin dışında merdiven mi vardı arkasında? Hayır.
nerede?
Hayır şuradan. Hayır evet.
Evin dışına mı gitmemiz gerekiyormuş?
Ya galiba arkasında merdiven vardı sanırım.
Aa, Dobik aşağıya indi. Ben bunu ben bunu ben bunu şimdi sizin üstünüze getirmez miyim?
Aynen Ceroş. Ben bunu yapacağım. Dobik yansın bir. O kapıdan çıkılıyor mu? Çıktım. Ah be, merdivenden de çatıya çıkacaktım ya.
<laughs>
Ben öldüm. İlk defa girdiğimden beri öldüm. Aa ben ölmeseymişim ölmezmişim bu arada. Evin tepesine kadar geliyor ama. Aa yok, siz de ölebilirsiniz. Yok yok. Mesela bak şimdi oraya kadar yükseliyor. Merdiven var arkada. Normalde çatıya çıkmak gerekiyordu. Ama çat çatıya çıkmadığınız için ölmediniz yine.
Ölmedik.
Aslında herkesin ölmesi gerekiyordu. Çatıya çıkanın kazanması gerekiyordu. Bu oyunu böyle tasarlıyorlar işte.
<laughs>
İlk defa öldüm daha girdiğimden beri. İlk ilk. <laughs>
Hayır, diğer yerleri kesti arkadaşlar. Videoda kes kesiyor.
Aha. <laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi en yüksek iki tane kuleler var. Dört tane en yüksek. Değil mi?
Vallahi ben bir tane çıkamadım ya. Heh. Bir tane seçtim bakayım.
Ben de bir tane seçtim ve şimdi ona çıkıyorum. Ay ay çıkamadım, çıkamadım, çıkamadım. Hayır, hayır.
Hepsi eşit değil mi?
Çıkamadım ki.
Ya.
<laughs> Hepsi eşit.
Allah Allah, dur bakalım. Bundan sonraki en son bölüm. Ceroş artık kazanman gerekiyor.
Ya çok öldüm ama. Birazcık da kazandıklarım.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Senin Murder'da öldüğün gibi öldüm.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
İşte öyle, işte böyle. Bunu da kazanayım on saniye. Burası çökmezse inşallah.
Ya çok.
Arkadaşlar kazanıyoruz. Kazanıyoruz. beş saniye.
Hayır. Abi yine lav geldi ya. bir sıfır. Oh kazandık.
Kazandın.
Oh be. Son bölüme giriyoruz şimdi. Son bölüm elinden geleni yapmaya çalış.
Tamam. Tamam, hazırım.
Bakalım başarabilecek miyiz?
Hazırım. Bizi de aşağı al oyun.
Şuradan tepeye doğru çıkacağız. Ondan iki tane var.
Evet.
Bak biri yüksek biri alçak gibi mi yoksa eşit mi? Dur bakalım.
Eşit bence ya. Eşit sanki.
Bundan dışına çıkmamız gerekiyor.
Nasıl çıkacağız? Bakıyorum.
Galiba burada bekleyeceğiz herhalde ya.
Evet, sanki dışına çıkılmıyor gibi. Böyle bir şey yok dışına çıkmak için. Bir...
Evet evet bekleyeceğiz. <laughs> Beni aşağı atmaya çalışırken aşağı düştü çocuk.
<laughs>
Neyse bunu birlikte kazanıyoruz sanırım.
Sonunda bir tane oyunu kazandım.
Evet. Sonunda. <laughs>
Ben de şu kızı atmaya çalışayım mı?
Düşebilirsin ama sen de düşüyorsun.
<laughs>
Bak bak Ceroş ne yapıyor? Bak bak kızı ittirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bak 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 bak. dört, üç, iki, bir ben yüzmeye başlıyorum. Oo. Hay ölmeden geçtim. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Floor is Lava oynadık. Biraz kısa olmuş olabilir. Tekrardan ikinci bölümü istiyorsanız bize yorum olarak yazmayı unutmayın. Daha uzun bir bölüm çekip birçok haritayı da gösterebiliriz. Tamam arkadaşlar bak bitiriyorduk. Şunu da oynadıktan sonra bitirelim.
Şimdi em, acaba bunun dışında gidilecek şey var mı? Şöyle bir baktım, yok gibi gözüküyor, değil mi?
Hayaletli ev bu kadar mıydı? Bak gene dışında arkasında merdiven varsa onu yapamadık. Aynen kesin arkada merdiven vardı. Evin çatısına bazen öyle oluyor ya.
Gerçekten. Bir düşündüm gitmeyi dışından ama sonra dedim ki ya evin içinde durmam gerekiyorsa.
Yok yok bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak. Bitiyor. yirmi saniyede kurtarırız. yirmi saniye sonra da ölmeyiz herhalde yani.
Şu ş- şamdanın üstü... Ya! <laughs>
Yandık Ceroş.
Neden orada kaldım?
<laughs> on saniye.
<gasps> Gittik.
Onlar ışığın üstüne çıkmışlar. beş, dört, üç.
Öldü mü?
Hayır.
Öldü mü?
Ölmedim.
Ben denmedim. Bugün heronpuppy ile birlikte lavlardan kaçmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.